Merhaba, Someka İşletme K P I Raporu Excel şablonuna hoş geldiniz. Temel performans göstergeleri şirketler için çok önemlidir ve bu şablon işletmenizin durumunu takip etmenizi sağlar. Bu şablon iki ana kategoriden oluşmaktadır. Girdi bölümünde metrik ayarları, mevcut yıl gerçekleşenler, mevcut yıl hedeflenenler ve önceki yıl gerçekleşenler ve çıktı kategorisi altında aylık dashboard ve trendler ve grafikler. Metrik ayarlarıyla başlayalım. Bu sayfaya kullanacağınız K P I metriklerini girebilirsiniz. Bu şablon referans olarak kullanabileceğiniz verilerle birlikte gelir. Ancak elbette kendi verilerinizi girebilirsiniz. Ve sağ üst köşede konumlandırılmış başlangıç tarihi ayarlarından başlangıç yılını ve ayını seçebilirsiniz. Örnek olarak yeni bir K P I ekleyelim. Ve K P I için birim belirtelim. Bir K P I sayısal olarak daha düşük olduğunda daha iyi bir performans gösteriyorsa bu bölümü evet olarak işaretleyebiliriz. Ve buradan da kümülatif toplamları hesaplarken kullanmak istediğiniz yöntemi seçebilirsiniz. Ve her K P I için açıklama yazılabilir. Şimdi bu K P I raporuna öz sermaye getirisi verilerini ekleyebiliriz. Mevcut yıl gerçekleşenlerle başlayalım. Gördüğünüz gibi yeni girdiğimiz K P I öz sermaye getirisi gri alanda gözüktü. Şimdi bu K P I için mevcut yıl verilerini giriyorum. Ben örnek olarak verileri manuel olarak girdim ama elbette verilerinizi başka bir kaynaktan kolayca kopyalayıp bu tabloya yapıştırabilirsiniz. Mevcut yıl gerçekleşenlerinizin kümülatif toplamını görmek için sağ üstteki kümülatif toplamları butonuna tıklayabilirsiniz. Kümülatif toplamlar şablon tarafından otomatik olarak hesaplanır. Mevcut yıl hedeflenenler ile devam edelim. Bu sefer hedeflenen mevcut yıl verilerini yazıyorum. Kümülatif toplamını da yine kümülatif toplamlar butonunu tıklayarak görebilirsiniz. Ve son girdi sayfamız olan önceki yıl gerçekleşenlere girelim. Ve buraya da her K P I kriteri için önceki yıl verilerini girebilirsiniz. Ve buradan da kümülatif toplamları görebilirsiniz. Tüm verilerinizi girdikten sonra çıktı bölümünden verilerinizi analiz edebilirsiniz. Aylık dashboard sayfasıyla devam edelim. Bu bölümde her bir K P I için aylık ve kümülatif performansları takip edebilirsiniz. Ve sol üstte konumlandırılmış açılır menüden ayı seçebilirsiniz. Ve son olarak trendler ve grafikleri inceleyelim. Bu bölümde her bir K P I metriğin aylık ve kümülatif performansını analiz edebilirsiniz. Ve yukarıdaki açılır menüden kolaylıkla K P I'yi seçebilirsiniz.
Someka nokta net'ten diğer ürünlerimizi incelemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.